Evet arkadaşlar, yeni video karşınızdayım. Bu nasıl bir giriş oğlum? Benim girişim böyle değildi. Neyse arkadaşlar, bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden videoya geçmeden önce like'ınızı atıyorsunuz, yorumunuzu yapıyoruz. O zaman videoya geçelim. Niye işlemiyor acaba? Çok garip.
O buga girebiliyor bazen.
Evet, evet düzelir bu.
Kanka profile girdin mi? Profil
Profildeyim şu anda.
yükselmedi mi hiç?
Alınan hediyeler yok. İsti e, hediye alma sıralaması.
Kanka en baba üç, üç buçuk dakikaya buluyor bak seyret. Geçen de geç başladı. Bulamıyor oyunu. Aa bak buldu. Zek. Baba buldu.
Bak aynı koridoru almayalım bir kere.
Ali sen ne diyorsun anlaşılmıyor. İçinden içinden geçtin şeyin.
Nasıl anlaşılıyor?
Ben HelCurt düşünüyorum arkadaşlar, bilginiz olsun. Orman aldım ben.
Albatros. X-Face alsana.
Oo, deneme kartım var bir tane. Hayalet kedi diye Helcurt'ta süper.
Abi seçtim. Abi abi abi.
Evet, yine yine iki tane X P var.
Dur alacağım ben, değiştireceğim.
üç X P oldu. <laughs> Haydi bakalım, çok güzel bir skin oynayacağız. Genelde modlar bu sefer söyler, ben söyleyeyim. Abone olun, like atın. Elena Dortoka. Abi ben üç buçukta ben yayındayım. Ne güzel. Aa, <clears throat> ayağım döndü. Ben üç kırkta yayını kapatacağım arkadaşlar. Selam abi yayına. Yusuf'um hoş geldin. İyiyim, sen nasılsın? Bir oturmak lazım ya. Şöyle bir... Aa, doğum günümüzde şeye mi gitsek ya? Poyrazköy'e mi gitsek? Olabilir, oynayabilirsin. Milek to Pro. Kim Suriye'den bağlanıyor? Karşı tarafımda Lemon.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Baksana ne güzel skin. Alias dur.
Kim? Oha, oha lan.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına
HelCurt.
Buna koyayım gene karşıda Fanny var ya.
ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Kanka ben panelin içinden geçerim.
Minyonlar doldu.
Kanka niye dolaşım yapabilir misin ya?
Ben mi?
Ya neye yapıyorsun ya?
Oğlum ne güzel skinmiş ya.
Oğlum Fanny. Ananı.
Kanka o fanı geçenki fanımı anlamadım ben. Bak benim de ormanlarımı çaldı full.
Abi bu böyle bir şey yok ya.
Ya çalıyordun ya vallahi.
Gel gel bana bir help. Gel lan buraya, kaçma.
İşte.
Bu daha deminki Fanny mi?
Bak aga, o da benim full ormanımı dövüyordu.
Yayın geçmişinden baksanıza. Bir dakika açtım, yayın geçmişinden bir baksanıza. Daha deminki Fanny mi? Adamın adı ne? Bakayım. Hmm, Melody of Us. Melody of Us mı? Bir baksanıza. Yusuf'cum yayını geri sarıp baksana.
Yok abi diyor.
Tamam. Düşman katledildi.
Aldık. Buraya alsana sen Blue'yu. dört level serisine.
Kayıyorum. Oğlum Feni yine buralarda anasını.
Takım arkadaşın katledildi.
Hadi miya, hadi miya.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Kahraman diriltildi.
Ben bitti. Adam bizim bu base'deki benim şeyimi çalıyor.
Düşman katledildi.
Ya Feni'nin antisi yok mu moruk?
Takım arkadaşın katledildi.
Ben var kanka.
Zilong var. Zilong.
Düşman katledildi. Saldır! Geri çekil. Geri çekil. Anlaşıldı.
Ah be.
Düşman seri katile bağladı.
Bak
Düşman kaplumbağayı katletti.
Geliyorum ortaya. Ya ananı be.
Doymuyor.
Seselyon geldi. Gusion'muş. Seselyon var mı lan? Seselyon. Oğlum Feni'ye bak. Bu Feni'ler niye bu kadar iyi oynuyor?
Bana güç veriyor.
Ormanım geldi.
O aciz beden ecel var.
Benim ultim ne işe yarıyor? Üçüncüsü.
Düşman kendini aştı. Düşman katledildi.
Amına koyayım dört kişi yukarıda ya.
Kahraman diriltildi. Toplan.
Hadi Alias aldık kuleyi. Geldi adam geldi, çık.
Keserdik aslında da işte minyon.
Bize vuruyor. Geldi, diğerleri de geldi. Geri oyna. Bu Feni dönüp giderken duvarlardan sıçrarken de vuruyor değil mi bıçak darbesi bize?
Evet evet.
Eleanor Toko, sen nasıl dört yüz beş bin T L kazanıyorsun YouTube'dan?
dört yüz beş ne?
Alırız Alias, vur.
Geri çekil. Takımın bir kule.
Oğlum bu ne be?
Düşman katledildi. Buraya kadar.
Aldın mı onu? Asist aldım ben çünkü.
Düşman ikide iki attı.
Daldım da Feni. Ya Feni hayatın yok kardeşim senin ya.
Ha dört yüz T L.
Gerçekten.
Oğlum yukarıda yazdığın dört yüz bin, dört yüz bin beş yüz T L yazmışsın.
Geri çekil.
Gölgelerde yeniden doğdum.
dört yüz T L çok para bu arada. İstemez o parayı. Bölüşsün bizden.
Kana susamış.
Ben artık ormanları çalının içinde alıyorum. Yeni taktiğim. Görünmüyor onlar da değil mi?
Katletti.
Evet.
Toplan. Tamam.
Seni o aciz bedenden kurtaracağım.
Alırız bunu ya. Arkadaşlar videoyu çok kısa bir şekilde bölüyorum. Şimdi size arkadaşlar Mobile Legends'ta en ucuz, en güvenilir şekilde nasıl taş satın alacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar aşağıda açıklama kısmına bıraktığım linkten tıklayıp bu siteye gelebiliyorsunuz. İtem satış, ben hesabımı oluşturdum burada. Linke tıkladığınız zaman direkt burada item satışı Mobile Legends sayfası geliyor. Aşağı doğru indiğiniz zaman arkadaşlar burada Mobile Legends Trading Pass. Sonrasında on bir elmastan başlayıp arkadaşlar bu şekilde aşağıya doğru dokuz bin iki yüz seksen sekiz elmasa kadar satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan Pass'i satın al dediğinizde burada oyuncu I D'nizi giriyorsunuz. Server kodunu dört haneli giriyorsunuz ve sipariş oluştur diyorsunuz. Tabii ki bunu yapmadan önce aşağıya bıraktığım linke tıkladığınız zaman arkadaşlar ilk öncelikle gelip kayıt olmanız gerekiyor. Giriş yap, üye ol dediğiniz zaman buradan Google hesabınızda tıklayıp telefon numaranızla kayıt olabiliyorsunuz. Siz de arkadaşlar Mobile Legends'da taş satın alma yapmak istiyorsanız kesinlikle bu siteyi öneriyorum. Aşağıya bıraktığım linkten tıklayıp hesabınızı oluşturup güvenli alışveriş yapabilirsiniz.
Hisset.
Kaçtı.
Buraya kadar.
İşin bitti. Çığlık atarsan yanarsın.
Saldır.
Geliyorum.
Tamam.
Oğlum buradaki mi yere gitti ama.
Geri çekil.
Abi ben anlamıyorum. Ben bu adama, bu adam bana tek atıyor. Ben adama tek atamıyorum. Kafayı yedim ya.
Takımın bir kule yıktı.
İki skill maxlanıyor abi.
Düşman katledildi.
İlk skill değil. Nasıl Uğur?
İki de iki.
Anlamadım.
Düşman kendini aştı. Takım arkadaşın katledildi. Üçte üç. Eline sağlık.
Gölgelerde yeniden doğdum.
İkinci skill'ini bastı.
Geri çekil.
Ha. Tamam, okey.
Anlaşıldı. Buraya kadar. Düşman ezip geçiyor.
Geber, geber.
Bu ilk de yanlış. Bilmiyorum ki.
Takımın bir kule yıktı.
Profesyonel planlarda seçtim. Hangisini seçeyim? Setler. En iyi setler.
Kimse zifrik kurtulamaz.
Toplan. Takım arkadaşın katledildi.
Zevki hisset.
Lord Lord dolu.
Kuleniz yıkıldı.
İkinci olanı al. Prof olanı bir dakika. En iyi seriler.
Takım arkadaşın katledildi.
Hangisini? Türkçeyi unutmuşum.
Lord'la toplan.
Bunu mu?
Kuleniz saldırı altında.
Ya Penny sen eziksin ya.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz yıkıldı.
Uğur gel bizi taşı lan bir yer.
Düşman katledildi. İki de iki. Düşman destan yazıyor. Katledildi. Anlaşıldı.
Ay.
Oğlum bu nasıl olabilir lan?
Kuleniz saldırı altında. Toplan.
Abi şaka gibi ya.
Düşman katledildi.
Niye kilimi çaldı?
Toplan.
Abi bütün hesaplarım mistik, bir tanesi mistik elli kasıyorum, kırk iki yıldız şu an. Kas kas. Kas baba kas kas. Kupa kas kupa şov.
Yeniden doğdu.
<clears throat> Sıkıntı yok.
Takımın bir kule yıktı. Kuleniz saldırı altında.
Gel bakalım aslanım.
Kuleniz yıkıldı.
Sadece yarınlar benim.
Düşman destan yazıyor.
İşim bitti.
Dört kemikti arkadaşlar, haberiniz olsun.
Toplanıp pusu atıldı. Anlaşıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Sesi hisset.
Gel.
Destan yazıyor.
Tamam. Hadi.
Düşman ikide iki attı.
Uf.
Yeniden.
Abi Gusion'un itemlerine baksana. Vallahi Gusion'un itemlerine bakalım.
Düşman seri katile bağladı.
Anlaşıyı.
Güç kristali var. Bilgiler kitabı var. Büyü asası var. Kutsal kristal var. Akıllı asa ve efsunlu bot. Abi kule falan yıksana. Gidip kenarlarda yaratık öldürüyorsun. Agam kasılmam lazım ya, ormanız.
Karanlık bana güç veriyor.
Kulemi bıraktılar adamlar.
Düşman lordu katletti.
Abi adamları görünmeden iki skill.
Düşman destan yazıyor. Takım arkadaşın katledildi.
Bir skill atarsan adamları korkutuyorsun.
Olmadan.
Korkuttuktan sonra ikinci skill'e basıyorsun. Hadi.
Bir düşmanı katletti.
Aldım birini.
Düşman kana doymuyor.
Middonya akıllı asa almış.
Geri çekil.
<clears throat> Benim şu anda bütün itemler doğru mu?
Üst kuleniz saldırı altında. Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz saldırı altında.
Alayı yanlış abi. Oğlum ne alayım? Önerilen setlerden alıyoruz işte.
Gölgelerde yeni
Düşman destan yazıyor. Buraya kadar.
Ver.
Toplan. Düşman kendini aştı. Geri çekil.
saklan. Gölgeler senin için geliyor.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz saldırı altında. Geri çekil.
Kuleniz saldırı altında.
Gece gelecek. Onunla birlikte ebedi uykuda.
Saldır! Anlaşıldı.
Oğlum üç kişi geliyorlar, dört kişi geliyorlar.
Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Anlaşıldı.
Siz koruyun orada.
Kuleniz saldırı altında.
Beyze gitme, Beyze gitme. Gel gel gel, alacağız alacağız, gitme. Ha.
Ezip geçiyor.
<laughs>
Katledildi.
Abi şaka gibi ya. Kulenin canı çok azdı.
Katledildi.
Onu kesersen, kuleyi alırsan bizde maç.
O kuleyi alırsak zaten biz de. Fikleme çok.
Kuleniz saldırı altında.
Albatros.
Ah be.
Ah lan.
Ulan Uğur, şu itemleri bir öğretemedin bana ya. Bütün itemleri yazsana bana. Bütün karakterler hangi itemlerle oynanması gerekiyor. Hepsini tek tek yaz bana. WhatsApp'tan.
Ne gelirse onu göre alacaksın.
Ha?
Karşına ne gelirse ona göre alacaksın. Öyle oldu.
Düşman lordu katletti. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Amına koyayım ultiye basamadım ya.
Ne oğlum ya? Bir kilim var, yapıştıra yapıştıra geliyorum. Klasikteyiz ya. Evet, Lord geliyor arkadaşlar ortadan. Bize nasıl kayacaklarını izleyin.
Üstünüz saldırı altında. Katile bağladı. Düşman seri katile bağladı. Üst kuleniz saldırı altında. Geri çekil. Toplanıp pusu atalım.
Ah! İyiyim Semracığım, sen nasılsın?
Bozgun.
Abi yine bozgun aldık, şaka gibi ya. Bir videonun daha sonuna geldik. Her videonun sonuna geldiğimiz gibi arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarafta bıraktığım video, bir önceki videoya gidip izleyebilirsiniz. Burada da arkadaşlar oynatma listesi var. Bunu da gidip izleyin. Öpüyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.